Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde birlikte artık görüntüler üzerinde renk filtreleme işlemlerine başlayacağız. Tabii öncesinde ben bir konuyu anlatmak istiyorum. Kısa da olsa, özet de olsa bildiğim kadarıyla. Tabii işin biraz mantıksal, biraz da felsefik tarafları var ama önemli bir konu. Bilmeniz gereken bir konu. Bu dersimizde renk uzaylarından biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle PyCharm'ımızı açalım. Şimdi renk uzayları dediğimiz şey arkadaşlar, çeşit çeşit renk uzayları var. Biz Python'da şimdiye kadar ben size BGR yani BGR renk uzayını gösterdim. BGR hatırlarsanız Blue, Green ve Red'ti. Tabi başka programlarda RGB yani Red, Green ve Blue olarak kullanabiliriz renk uzayını. Dediğim gibi çeşit çeşit renk uzayları var. İşte BGR, RGB, HSV, CMYK, CMY, daha aklıma gelmeyen bazı renk uzayları daha var. Tabii ben bu dersimizde özellikle size HSV'den bahsetmek istiyorum. HSV renk uzayını. Çünkü biz bunu kullanacağız. Nedir bu HSV'nin açılımı arkadaşlar? Hue. Arkadaşlar space tuşunda bir sorun var. Hue, Saturation arkadaşlar. Saturation ve arkadaşlar Value. Evet, tuşunda sorun var arkadaşlar. Dediğim gibi Hue, Saturation ve Value değerleri arkadaşlar. Bunlar HSV'nin açılımı. Biz bunları kullanacağız. Peki bunlar nedir? Renk, doygunluk ve parlaklık anlamına geliyor. Şunları silelim. Şimdi şurada bir kod grubum var. Ben daha öncesinden bunu yazdım. Dediğim gibi uzatmak istemiyorum fazla. BGR ve HSV'den. Şimdi şurada BGR değişkenimi ben şuraya atadım. Sonra eşittir dedim. NumPy nokta uint 8 dedim. Burada parantez açıp 00255 00255, bakın blue, green, red. Bu BGR arkadaşlar. BGR uzayındaki tam sayılarım benim. Peki uint 8 nedir? Bu 8 bitlik pozitif tam sayı değerleri alır. Bu da 0 ile 255 arasında değerleri alabilir arkadaşlar. Bunlar da bizim renk skalamız hatırlarsanız. Bu tam sayılar bizim renklerimizi belirliyordu. Şimdi tabi bu uint 8 NumPy'ın array sınıfına ait bir özellik arkadaşlar. Şimdi burada blue 0, green 0, red 255.
Bu kırmızı renktir arkadaşlar. Bakın bu bize kırmızı rengi verir. BGR sınıfında bize kırmızı rengi verir arkadaşlar. Şurada ise HSV diye bir değişken belirledim. cv2.cvt color, sonra BGR şu değişken, BGR değişkeni, yani şu. Aslında ben burada kırmızıyı BGR atadım. Aslında şurada diyorum ki kırmızı. Kırmızıyı diyorum cv2 color BGR to HSV, yani çevir diyorum arkadaşlar. Kırmızıyı BGR uzayından, renk uzayından al, HSV renk uzayına çevir diyorum arkadaşlar. Sonra diyorum ki print HSV, yani şunu çıkart diyorum arkadaşlar. Şimdi biz bunu çalıştıralım. Bakalım. BGR'da 00255 olan rengimiz HSV'de nasıl olacakmış ona bakalım. Sayısal olarak nasıl olacakmış. Çalıştırıyorum şimdi arkadaşlar bunu ben. Evet, çalıştırdığımız zaman ne oluyor? Gördüğünüz gibi bu sefer değişti, işler değişti. HSV'de ise 0, 255, 255 verdi arkadaşlar. Rengimiz değişti. Şimdi ilerleyen zamanlarda bunu daha detaylı zaten anlayacaksınız. Şimdi şurada bir kod grubu daha var. Buraya geçelim şimdi. Import CV2 dedik. Image diye ben bir değişken belirledim arkadaşlar. CV2 imread biliyorsunuz bu Tuna, yani Tuna JPG'yi oku. Image değişkeni içine at dedim arkadaşlar burada. Sonra ben bu image değişkenindeki biliyorsunuz bu BGR'dı arkadaşlar. Bu BGR renk uzayındaydı arkadaşlar. Ben bunu ne yapacağım? HSV'ye çevireceğim. Yani piksel piksel şu Tuna JPG'nin üzerinde ne kadar piksel varsa ben bunları BGR'dan HSV'ye çevireceğim. HSV image dedim arkadaşlar. Buraya bir değişken atadım. cv2.cvt color, sonra image değişkenini hatırlıyorsunuz bu Tuna'ydı aslında. Tuna JPEG aslında şu. Image değişkenini arkadaşlar ben buradan BGR to HSV diyorum. Değiştiriyorum. Sonra burada cv2 imshow image, bu benim orijinal resmimdi. Önce orijinal resmi göstereceğim. Hemen yanında da değiştirilmiş, yani BGR'dan image'in BGR renk uzayından HSV renk uzayına çevrilmiş halini göstereceğim arkadaşlar. Şunları biliyorsunuz zaten. Şimdi bunu çalıştırmak istiyorum. Çalıştıralım. Evet, şu benim orijinal resmim. Şu da benim HSV çevrilmiş resmim arkadaşlar. Bu BGR renk uzayında, bu HSV renk uzayında arkadaşlar. Şimdi HSV'yi biz görüntü işlemede daha fazla kullanacağız. Şimdi ben bunun sebebini anlatacağım ben şimdi size.
Şimdi şuradaki ten rengimle normalde şuradaki ten rengim aslında bakarsanız aynı. Yani resimde de şu orijinal resimde de bakarsanız aslında şurayla şurasında çok bir fark yok. Ama şuranın biraz daha parlak olduğunu görebiliyoruz. Şu kısmı biraz daha parlak. Bakın şuraya gölge düşmüş. Biraz daha siyah. Bakın şu kısım biraz daha farklı bir renk var. Şu kısım biraz daha farklı bir renk. Ama şöyle genel itibariyle BGR'da baktığınız zaman ya da RGB'de baktığınız zaman şurayla şuranın arasında çok bir renk farkı yok. Fakat iş HSV kısmına geldiğimiz zaman bakın bu renk buradaki pikselleri BGR renk uzayından alıp HSV renk uzayına çevirdiğimiz zaman bakın şu kısım biraz daha farklı gözüküyor. Bakın aslında şu kısımla şu kısımla şu kısım arasında çok büyük farklar yok. Pardon arkadaşlar. Şöyle yapmak istiyorum. Şöyle yapalım. Şimdi şu kalemi alalım. Kalemizi alalım. Şimdi arkadaşlar bakın şu kısmı görüyorsunuz. Rengimizi de değiştirelim. Bakın şu kısım normalde arkadaşlar şu kısım. Ama şu kısımla rengi aslında şuranın aynı. Fakat burada bir farklılık gözüküyor. Bunun sebebi de arkadaşlar HSV'nin özelliği. HSV'de ne demiştik? Özellikle parlaklık ve doygunluk değiştiği zaman renk değişir. Parlaklık ve doygunluğu değiştirdiğimiz zaman renk değişir arkadaşlar. Şuraya daha fazla güneş ışığı düştüğü için burası biraz daha parlak gözüküyor. O yüzden buranın rengi şuraya göre biraz daha değişik arkadaşlar. Şimdi bu benim ne işime yarayacak? Yani neden HSV? Ondan bahsedeyim. Yarın bir gün bir program yaptınız arkadaşlar. Bakın burası çok önemli. Burayı iyi dinleyin. Bir program yaptınız. O programda siz şunu istiyorsunuz. Kırmızı renkli olan cisimlerin filtrelenmesini istiyorsunuz. Yani kırmızı diyelim, atıyorum bir şey var, oda var. Odanın içindeki kırmızı eşyaları filtrelemek istiyorsunuz. Sadece onların gözükmesini istiyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Sadece onun gözükmesini istiyorsunuz. Ya da onların işaretlenmesini istiyorsunuz. O zaman şöyle bir sıkıntı doğabilir. Şuradaki ışık olayını görüyorsunuz. Eğer bunu BGR'da yaparsanız, o kodları BGR şeklinde yazarsanız şura kırmızı olarak gözükmeyebilir. Yani şurayı kırmızı olarak görür. Fakat gölge düşen tarafı kırmızı olarak görmeyebilir. Siz filtreleme yaptığınız zaman ise her tarafı siyah yapar ama size sadece şu kısmı gösterir. Çünkü burasını kırmızı, BGR sadece burayı kırmızı olarak algılar.
Ama ben nereye görünmesini istiyorum? Ben arkadaşlar şu kısmın komple gözükmesini istiyorum. Şu kısmını istiyorum ben. Şu kısmın gözükmesini istiyorum. Ama BGR'da yaparsanız şu kısımlar arkadaşlar görünmeyebilir. Şimdi HSV'nin buradaki avantajı ne? Biz HSV'de renk aralığını verebiliriz. Yani kırmızıyı gösteren renk aralığı. Mesela 30 ile atıyorum 180. 30 derim yazarken. 180 derim. 180 derim. Bu bana kırmızıyı ifade eder gibi. Tamam mı? Eğer ben bu şekilde aralık verirsem bana nereye verecektir arkadaşlar otomatikmen? Şurayı da kırmızı alacaktır. Şurayı da komple şurayı. Çünkü burası da kırmızı. Aslında burası da kırmızı ama burası biraz daha parlaklığı fazla. Buranın parlaklığı daha az. Ama ikisi de sonuçta ne arkadaşlar? Kırmızı. Yani 30 ile 180 aralığında. Ama BGR'da arkadaşlar nedir? BGR'da kırmızı 255'tir. 255'tir. Siz burada ton alamazsınız. 255 derseniz 255'in olduğu yeri alacaktır. Ama şurada gölge düştüğü için ya da bura parlak olduğu için bura farklı bir renk olarak algılanır ve burayı vermez. O yüzden anladığınızı farz ediyorum. Biz renk filtreleme işlemlerinde HSV'yi kullanacağız arkadaşlar. Bundan sonra HSV kullanacağız. Kısaca bir örnek daha vereyim. Çok da süreyi uzatmak istemiyorum. Atıyorum caddede giden arabalar var. Ben orada kırmızı arabaları saymak istiyorum. Fakat biliyorsunuz güneş ışığı tam tepeden vurduğu zaman tavan çok parlak gözükür. Yanlar ise biraz gölgede kalır. Hafiften böyle bir grilik gözükmeye başlar. Ya da böyle bir siyahlık düşer o kısma. Şimdi siz 255 girdiğiniz zaman tavanı mı alacak 255 olarak aracın, şöyle arabamızın, yani aslında resmi de güzel yaparım ama arkadaşlar, aracın tavanını mı 255 olacak yoksa yanlarını mı 255 olarak alacak? Yani siz BGR kullandığınız zaman şuraya alırsa arabaya da benzemeyebilir. Yani sağlıklı bir filtreleme işlemi olmayabilir. Ama HSV'yi kullanırsanız tonaj farkı var. Yani tavan da kırmızı, burası da kırmızı ama bura biraz parlak kırmızı, biraz burası mat kırmızı olarak gözükür. Ama kırmızıdır. Sonuçta HSV'de kırmızıdır. HSV bunun hepsini alacaktır. Anlatabiliyor muyum? Ve sağlıklı bir program olacaktır. Arkadaşlar renk uzay konusunda HSV uzayı ve BGR uzayını ben bu şekilde anlattım. Aklınıza takılan şeyler varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ya da internette bazı sayfalarda HSV ile ilgili bilgiler var. Özellikle İngilizce sayfalarda çok daha detaylı bilgiler var. Oradan da araştırabilirsiniz. Ama dediğim gibi sorularınız varsa özelden de yorum kısmından da sorabilirsiniz arkadaşlar. Anladığınızı düşünüyorum. Şimdilik bu kısmı burada kapatıyorum arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.